Arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle orantı çeşitlerinden bahsedeceğiz. Önemli bir konu. Problemlerine de başlayacağım birazcık ama asıl haftaya bir sonraki videoda daha iyi problemler çözeceğim. Bugün bir giriş kısmındayız. Şimdi önce orantı çeşitlerini bir bilelim, tanıyalım, anlayalım. Önce doğru orantı. 3 tane orantım var. Doğru, ters ve bileşik. Önce doğru orantı. Doğru orantı ne demek? Biri artarken diğeri de artıyorsa 2 çokluk ya da 3 çokluk fark etmez. Biri azalırken diğeri de azalıyorsa doğru orantı. Doğru orantıyı şöyle göstereceğim. Bölüm şeklinde göstereceğim. Eğer x ile y doğru orantılı ise x bölü y eşittir k orantı sabiti diyeceğim. X bölü y eşittir k orantı sabiti diyeceğim. Bölüm şeklinde gösterilir diyeceğim. Eğer x ile y ters orantılı ise bunu da çarpım şeklinde göstereceğiz. Peki ters ne demek? Nasıl oluyor? Biri artarken diğeri azalıyorsa, yani birbirlerine ters hareket ediyorlarsa bu ters orantı olacak. Bileşik orantı da şöyle olacak. X sayısı y ile doğru orantılı olsun, z ile ters orantılı olsun. Bunu da şöyle göstereceğim. X y ile doğru orantılıysa x bölü y. X ile z ters orantılıysa x çarpı z olacaktır diyeceğim. Şimdi mesela şunların altlarına birer örnek hemen bir sallayalım. Mesela doğru orantı için konuşalım. Bir işçi diyelim. 3 günde 80 dönüm arazi sulayabiliyor ise 6 günde kaç dönüm arazi sular? Bak kimi kimin altına yazacağına dikkat edeceksin. Orantıda bu çok önemli. Günü günün altına, işi işin altına, işçiyi, dönümü, saati, lirayı, kuruşu, litreyi hepsini alt alta yazacaksın. Kimi kimin altına yazacağına dikkat edeceksin. Şimdi düşünüyorum. Şimdi sana doğru orantı mı ters orantı mı demeyeceğiz problemlerde. Gün artmış. Gün artınca otomatikman adamın yapacağı iş de artacak mı? Evet. Biri artarken diğeri de artıyorsa doğru orantı. Doğru orantıda hemen içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Şuraya x diyeyim. 3 çarpı x eşittir 6 çarpı 80 diyeceğim. Şunu da sadeleştirdim. Buradan ne gelecekmiş? 160 dönüm. Şimdi bunu böyle yazdım ama normalde şunu görmeni isteyeceğim. Bu bunun iki katı. Bu da bunun iki katı diyeceğim. Hemen 160'ı yapıştıracağım. Çünkü problemlerde sayılarımızın iyi olması lazım. Katları hemen iyi görmemiz lazım. Ters orantıya geldim. Mesela bir işi 3 işçi 8 günde yapıyorsa 6 işçi kaç günde yapar? X gün diyeyim. Şimdi düşünüyorum. Ters olup olmadığı söylenmedi sana. İşçi arttı. İşçi artınca otomatikman gün azalacak mı? Evet. Biri artarken diğeri azalmış. Ters orantı. Ters orantıda içler dışlar yok. Ters orantıda şöyle karşı karşıya satır satır çarpıyoruz.
3 çarpı 8, 6 çarpı x. Burası 24. Burası da 6 çarpı x. X de buradan ne gelecektir? 4 gelecektir diyeceğiz. Tamam mı? Doğru orantıda içler dışlar, ters orantıda satır satır. Bileşik orantıyı biraz sonra problemin içerisinde konuşacağım. Örnekle sallamayayım, kafanı karıştırmayayım şimdilik. Tamam mıyız? Hemen şöyle ufak ufak problemlerine bir başlayalım istiyorum. Ufak ufak tabii canım. Çok hemen böyle gözümüzde büyütmeden. A artı 1 ile B eksi 2 doğru orantılı. Ha bu arada orantılıdır da diyebilir. Orantılıdır deyince sen zaten doğru orantıyı anlayacaksın. Doğru orantıysa bölüm şeklinde mi yazıyorduk? Aynen. Ve bunu kime eşitliyorduk? K orantı sabitine. İlk satırda A'yı da B'yi de vermiş. Hemen K'yi bulalım. A gördüğümüz yere 5 yazıyoruz. B gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. Buradan K'yi bulduk. 3. Şimdi diyor ki aynı orantıda A gördüğün yere 8 yaz ve B'yi bul. K'yi kaç bulmuştuk? 3. Şurası 9 mu? 9'u neye bölersek 3 olur? 3 mü? B eksi 2 3 ise B'miz kaç olacakmış bu durumda? 5 olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Anladık mı? Şimdi diğerine geçelim. 2A ile B artı 3 ters orantılı. Ters orantı olunca ne yapıyorduk? Çarpım şeklinde. Kime eşit demiştim bunu? K orantı sabitine. İlk satırda A'yı da B'yi de vermiş. Hemen K'yi bulalım. 2 çarpı 3. B'ye 5 mi yazacaktım? 5 artı 1 6 mı olur burası? Bölü 3 K. K'yi bulduk şuradan 12. Şimdi A gördüğün yere 3 bölü 2 yaz diyor. Yazdım. B'yi bul diyor. K'ye de eşitle. K'yi kaç bulmuştum? 12. Şu 3'ler gider, 2'ler gider. B artı 1 12'ymiş. Bu durumda B'miz de kaç olacakmış? 11 olacak diyeceğim. Tamam mı? Bu da ters orantıydı. Şimdi geldik bileşik orantıya. Şimdi A artı 2 B eksi 4 ile doğru. O zaman doğru orantıyı nasıl yazıyorduk? Bölüm şeklinde. C artı 1 ile de ters. Onu da çarpım şeklinde yazdık. İşte bu kadar. Şimdi ilk başta ilk A'yı da B'yi de C'yi de vermiş. Hemen K'yi bulalım. A gördüğüm yere 6 yazıyorum. 6 2 daha 8. C gördüğüm yere 1 yazıyorum. 1 1 daha 2. B gördüğüm yere 6 yazıyorum. 6 eksi 4 2 mi? Şunlar gider. K'yi bulduk. 8. Bu dursun. Şimdi A ve B yerine 10 yaz. C'yi bul diyor. A gördüğüm yere 10 yazıyorum. 12. C'yi bilmiyorum. O şöyle yazdım. B gördüğüm yere 10 diyor. 10 eksi 4 6. Kime eşitledim? K'ye.
Şurası 2. 2 ile neyi çarparsam 8 olur? 4 mü? C artı 1 4 ise C'miz de buradan ne gelecektir? 3 gelecektir diyeceğim. 3 tane orantı. Doğru, ters, bileşik. Doğru bölüm şeklinde. Ters çarpım şeklinde yazılır. Bileşikte kimle kim doğruysa, kimle kim tersse çarpım ya da bölüm şeklinde yazılır dedim. Tamam mıyız? Geldim şöyle bir yorum sorusuna. Şimdi şunları vermiş bana. Hangileri, kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi ben şunu bir şöyle ters çevirip çarpsam. A çarpı 2 bölü B'yi ters çevirdim. B bölü 2. 2'ye mi eşitmiş? A çarpı B 4. Bu dursun. Ha, ben buradan ne anladım? A ile B çarpım durumunda, yani A ile B ters orantılı. Bu ne demek? A artarken B azalır mı demek? Ya da tam tersi de olur. A azalırken B artar. Fark etmez. Şurada içler dışlar yaptım. B çarpı C 9 mu? Burada da B ile C çarpım durumunda, yani ters orantılı. Yani B azalırken C bu durumda artar mı demektir? Tamam. Şuradan hemen içler dışlar yaparsam, şu C'yi şu tarafa alırsam C bölü D 2 bölü 1 mi olur? C ile D bölüm durumunda. Bölüm durumundaysa doğru orantılı mıydı? Yani C artarken bu durumda D de mi artar demektir? Tamam. Şunu da ters çevirip çarptım hemen. D bölü 2 1 bölü 2E. Değil mi? İçler dışlar yaptım. Şu ikiler gitti. D çarpı E 1. Yani D ile E çarpım durumunda. Çarpım durumundaysa ters orantı. D artarken E azalıyor mu demektir? Tamam işte. Şuna göre yorum yapacağız şimdi. Hemen bakalım. A ile D ters orantılıdır. Bakayım. Bu artmış, bu da artmış. İkisi aynı yönde hareket etmiş. O zaman doğru orantılı. O zaman bu yanlış. B ile E doğru orantılı. B azalmış, E de azalmış. Aynı yönde hareket ediyorlar. O zaman bu doğru. C ile E ters orantılı. Biri artmış, biri azalmış. Doğru, ters orantılılar. A ile E doğru orantılı. Bu artmış, bu azalmış. Biri artmış, biri azalmış. Bu ne demekti? Ters orantı. Bu da yanlış. B ile D ters orantılı. B azalmış, D artmış. Biri azalıp diğeri artıyorsa ters orantı. Bu da doğru. Kimler doğru? 2, 3 ve 5. Bana kaç tanesi doğru demiş? Kaç tanesi doğru olacaktır bu durumda? 3 tanesi doğru olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Anladık mı?
Peki devam edelim. Yaşları 3, 5 ve 8 olan 3 çocuğa 480 bilye yaşlarıyla orantılı. Bak aksi belirtilmediği sürece orantılı deyince ne anlayacağız dedik? Doğru orantı. Ortanca çocuk kaç bilye alır? Şimdi doğru orantı bölüm şeklindeydi. Şimdi bunun aldığı bilye 3 ile, diğerinin aldığı bilye 5 ile, diğerinin aldığı bilye de 8 ile doğru orantılı ve bunlara da K dedim. Şu yaş, şu da bilye sayısı. Tamam mı? Doğru orantılı. Şuradan içler dışlar çarpımı yaparsam A 3'ün katı mıdır? Şuradan içler dışlar yaparsam B 5'in katı. Şuradan içler dışlar çarpımı yaparsam C de 8'in katı. Toplam kaç bilye? Bilye toplamını vermişti bana. 480 bilye. Şurayı topladım. 8, 3, 11, 5, 16 mı? Hemen 16'ya böldüm. K'miz 30. Kimi sormuş bana? Ortanca çocuğu soruyor. Yani 5K'yi soruyor. 5 çarpı 30 kaç bilye alacaktır ortancamız? 150 tane alacaktır dedik. Tamam mıyız? Başka bir soru. 3 arkadaş bir miktar parayı 6, 9 ve 12 ile ters. Tamam. En az para alan 75 lira. Tersse çarpım durumunda mı demiştim? 6 çarpı A, 9 çarpı B, 12 çarpı C değil mi? Neydi bunlar? Bak bu para, bu da yaş mı artık sayısı mı neyse o. Ters orantılı çarpım durumunda. Şimdi ben bunu K'ye eşitlemiyorum. Problemlerde de böyle yapacağım. Kesirle uğraşmak istemiyorum. Yani buna K bölü 6, buna K bölü 9, buna K bölü 12 demek istemiyorum. O yüzden ben bunları 6'nın, 9'un, 12'nin katı bir orantı sabitine eşitliyorum. 6, 9, 12, 36'da mı birleşir? O zaman 36K dedim. 6 ile neyi çarparsam 36 olur? 6'yı. 9 ile neyi çarparsam 36 olur? 4'ü. 12 ile neyi çarparsam 36 olur? 3'ü. En az para alan. En az para alan 3K değil mi? K'yi bulduk. 25. Bize kimi sormuş? Toplam parayı. 6, 4, 3. 13K'yi mi soruyor? Toplam para bu çünkü. 13 çarpı 25. 10'la çarpsam 250, 75, 325 lira mı yapar? Demek ki toplam kaç lira paylaşmış bunlar? 325. Anlaştık. Bir tane daha. 124 misket 3 arkadaşa 4 ve 6 ile doğru, 3 ile ters orantılı. Tamam. Şimdi 4 ve 6 ile doğru diyor. Bunlara doğru orantıyı kurdum hemen. Doğru orantı bölüm şeklinde. Diğeri 3 ile tersmiş. 3 çarpı C dedim. Şimdi ben buraya yine K demem. K dersem tamam bunlar 4K 6K olur da burası K bölü 3 olur. O zaman bu K'ye 3'ün katı diyeyim. 3K diyeyim. O zaman A 4 ile 3'ü çarp 12K.
B 6 ile 3'ü çarp 18K. C de 3'ler gider K'ye eşittir. Toplam misket sayısı elimizde var. 124 mü? 12, 18, 30, 31 K mi olur? Hemen sadeleştirdim. K'yi buldum 4. Kimi soruyor? En fazla misket alanı. 18K'yi soruyor bu bana. 18 çarpı 4. Demek ki en fazla alan kaç misket almış? 72 misket diyeceğim. Tamam mıyız? Bugün doğru ters bileşikle ilgili şöyle bir giriş yaptık. Bir sonraki videoda daha iyi problem sorularıyla devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar. Kolay gelsin.